Öncelikle depremzedelere, ölmüşlerimize Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Türkiye'm başımız sağ olsun. Türk insanının duyarlılığı, milliyetçiliği, gün bugün günü deyip yola çıkması, bir saatteki şu kalabalığı görebiliyorsun Necdet'im. İspir halkımızın duyarlılığı için çok teşekkür ederim. Gerçekten gün bugünkü gündür. Herkes bakıyorum evinde, marketinde, tarlasında, çayırında, kendinin elinde ne varsa seferber olmuşlar. Herkes burada şu anda. İnşallah yarın birinci tırımızı çıkarıyoruz. Ben buradan da özellikle Ahmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Kendisi burada yok ama tamamen onun projeleri ve bilgiler doğrultusunda biz hareket ediyoruz burada. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Söyleyecek.
10 tane elimizde olan bu depremden dolayı Türk milletinin başı sağ olsun. Oradaki bütün yaralılara geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ölmüşlerin Allah'tan rahmet diliyorum. Türk milleti böyle bir anda bir arada oluyorlar. Bizim ilçemizde de İspir'de de görüldüğü gibi işte tüm halkımız burada. İnşallah en kısa sürede gerekli yardımları elimizden geldikçe halkla birlikte, başkanımla birlikte, başkanlarımla birlikte yetiştirmeye, kavuşturmaya çalışacağız. Teşekkür eder, sağ olun.
Necdet Bey şunu da geçemeyeceğim. Özellikle İspir Belediye personeline çok çok teşekkür ederim. Personel hepimiz buradayız. Hepimiz elinden gelen ne varsa 7/24 burada olacağız. Nöbetteyiz. Herkesi bekliyoruz. İspirli hemşehrilerimizi bekliyoruz.
Evet, şu anda İspir Belediyesi ve İspir Kaymakamlığı tarafından düzenlenen Bizim Masa'da depremzedelere yardım kampanyası toplanıyor şu anda. Ayşe abla, sen de yardım mı getirdin?
Kim?
Ne yapıyorsun şu an burada?
Sen oğlan o şey deprem bölgesine bir şeyler getirdim. Mont, mont. Yeni yeni.
He, getirdin değil mi?
Ne yapıyorsun, ablamdan haber var, geliyor mu?
Dur, çekim yapalım şu anda.
He, şey.
Maşallah İspir seferber oldu ya.
He he, ne de şu an içimiz kan ağlıyor be. Bu kışta kıyamam. Allah sen verme ya. Ya, hadi Allah'a emanet. Çok.